Evet arkadaşlar, hepinize selam arkadaşlar. Bugün size bu kombinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Çünkü birçoğunuz çünkü çok kolay yapılmıyor. Şuradaki çevreye basıyorsunuz ve rastgele basıyorsunuz öyle. Bu video biraz uzun sürecek, kusura bakmayın. Kaydederken gördüm tamam arkadaşlar. Kusura hiç kusura bakmayın. Öyle rastgele rastgele basıyorsunuz arkadaşlar. Hmm, pek olmuyor ama olana kadar deneyin ama lütfen e, kıyafetler kaydedin. Çünkü yapılması çok zor oluyor arkadaşlar ve bir daha yapmanızı istemiyorum. Çünkü bir daha bu videoyu çekemem arkadaşlar. Geç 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 geç. Allah. Arkadaşlar videonun sonunda olacak biliyorum. Ee, videonun sonu birazdan galiba. Şöyle bakıyorum, yok değilmiş. Diğerlere. Tamam, olmadı. Yap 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 yap. Oh, arkadaşlar yapılması çok zor oluyor. Lütfen şey yapın. Yani olana kadar dinleyin, videodan ayrılmayın lütfen. Ee, geç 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 geç. Geç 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 geç. Ne olmuyor? Geç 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 geç. Geç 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 abi geç. Geç abi geç. Arkadaşlar yani çok üzgünüm ama olmuyor pek. Ama olmasına inanıyorum. Arkadaşlar. Geç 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 abi geç geç geç. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Arkadaşlar olmuyor yani. Bir daha deniyorum. Şu kombine bakar mısınız? Çok kötü arkadaşlar. Geç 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 geç. Geç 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 kaç geç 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 geç. Geç kaç kuç kaç geç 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 kaç. Yani arkadaşlar ne desem olmuyor yani. Ben pek bilmiyorum ama geç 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 kuç kaç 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 kaç. Abicim geç ya. Of, olmuyor arkadaşlar yani.
Hani ben de bilemedim. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç geç. Bakın bu kombin de çok kötü arkadaşlar. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Vallahi çok kötü bir kombin. Arkadaşlar şu kombine bir bakın ya. Oldu mu? Olmadı. Ama yüzü güzel oldu. <laughs> Ben o yüzü de çok seviyorum. Saç da kısamış ama. Of, geç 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 geç. Geç geç geç. Kusura bakmayın, bir önceki videoda on beş Temmuz falan yazıyor. Onun adını yapmayı unutmuşum. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Maalesef olmuyor yani. Size, sohbet, size sohbet etmek de çok istiyorum burada. Ama maalesef olmuyor. Bu arada videomu on dokuz kişi izlemiş. Or- Oradan bu izleyen kişilere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir önceki koyduğum videoyu. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yani ne diyeyim arkadaşlar. Geç. Hadi geç. Arkadaşlar olmuyor yani. Hadi. Olmuyor ya. Hemen olacak gerçekten, umut ediyorum. <gasps> Arkadaşlar oldu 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 oldu. Bakın oldu. Şimdi ten rengini size bırakıyorum. Ben açık bir açık yapıyorum hep. Şimdi açık yaptım. Bu kıyafet ben de zaten kaydet, kaydetmiştim arkadaşlar. İşte böyle yapılıyor. Hadi görüşürüz.